View menüsüne gelelim. View menüsünde <clears throat> 3D View, 2D View, Set Limits gibi menüler var. Set 3D View menüsünden başlayalım. Bu ne işe yarıyor şimdi? 3D'ye girdiğimde arkadaşlar aktif olan pencerem şu anda sol taraf. Sağ tarafı aktif etmek için sağ tarafa gelip tıkladım. Sağ taraftaki görüntüyü de XY olarak 3 boyutlu görüntüle diyorum. XY'yi seçtim. Apply dedim. Şu anda sağ tarafta da ben Z eşittir 3 kotundaki görüntüyü görüyorum. Sol tarafta da. Yalnız şöyle bir şey var. Sol tarafta Z eşittir 3 kotunu görmüyorum aslında. 3 boyutlu olarak bütün modeli görüyorum. Şimdi burada mesela iki boyutta bir elemanı seçtiğim zaman ya da şeklin tamamını seçtiğim zaman sadece XY planında Z eşittir 3 kotunu seçmiş oldu. 3 boyuta çevirip gösterebilirim bunu. Bakın, bütün pencere içine aldığım halde Z eşittir 3 kotunu seçtik. XY'ye yeniden döndüm. Seçimimi temizledim. Bu sefer 3 boyutlu görüntüden yine XY planını görüyorum ama 3 boyutlu görüntüden şekli seçtim. Farkı ne olacak? 3 boyutu açtığımızda göreceğiz. Bakın, bu sefer kolonlar da seçildi. İşte 3 boyutlu seçimden de plan görüntüsü alabiliyorum. Ama seçim yaparken dikkat etmemiz lazım. 3 boyutlu görüntüde tüm pencere içinde kalan elemanlar seçili konuma geliyor. Bu projelerde eleman seçmek için gerçekten çok kullanışlı bir menü diyebilirim. Buna çokça başvurduğumuz, ihtiyaç duyduğumuz bir menü bu arkadaşlar. Şimdi burayı temizledik. Gelelim View'dan 2D View seçeneğine. 2D View seçeneği ise mesela sağdaki ekranı aktif ettik. XZ planında bana Y0 koordinatını göster. Demeyelim, Y3 koordinatını göster diyelim. XZ düzleminde. XZ yani iki boyutlu olarak bu plan görüntüleme yapar. Set 2D View diyor. İki boyutlu görüntüde de Y eşittir 3. metredeki XZ'nin planda görüntüsünü görmek istiyoruz. Apply dedim. Bakın, Y eşittir 3 XZ düzlemi. Bunu gördüm.
Y eşittir 0 dersem bir şey görür müyüm? Bakın Y'nin tam 0 olduğu yer şu orta nokta. Bu orta noktada hiçbir kolon yok. Aradan geçen bir kiriş de yok. Dolayısıyla burada hiçbir şey çıkmaz apply dersem. Bakın görüntülüyor. Şu anda tam ben neredeyim? Bak mavi çizgi nerede? Soldaki ekrandayım. Mavi çerçeve tam seçtiğim yerde. Seçtiğim yerde ama hiçbir eleman olmadığı için ekrana hiçbir görüntü gelmedi. Bunun özelliği ne? Problemde normalde şu ok tuşlarıyla sadece ve sadece akslar arasında geçiş yapabiliyorum. Aks tanımlarsam akstan aksa atlıyor. Bir ileri bir geri dediğim zaman önündeki aksa geçiyor. Ama sisteme her yerine aksla donatmak, birden fazla aks atmak çok zahmetli bir iş. Böyle bir lokal noktayı görüntülemek istersem Set 2D View seçeneğinden buradaki istediğim koordinata düzlem olarak gitme şansını bu menü bana veriyor. Bu da gerçekten yük girişinde, kesit girişinde işe yarayacak bir menü. Set 3D View ve Set 2D View seçenekleriyle biz projelerimizde istediğimiz noktayı görüntüleme açısından çokça kullandığımız bir menü arkadaşlar bunlar. Mesela XY planında Z eşittir 3 kotunu görüntüle diyeceğim. Şu anda şu tarafta Apply dediğimde 3 kotunu görüntüledi. 2 kotunu görüntüle diyecek olsam yine hiçbir şey çıkmayacak karşıma. Çünkü orada şu anda 2 kotunda mavi çerçeve çizgisini, açık mavi çerçeve çizgisini görüyorsunuz. 2 kotunda orada hiçbir eleman olmadığı için görüntüleme yapamıyor. Ama orada bir eleman çizebilirim ben. Çizdiğim zaman aks atmadan da çizebilirim. Onu görüntülemek istiyorsam aksız çizdiğimi, özellikle mesela AutoCAD'de çizdiniz, attınız projeyi SAP 2000'e, aks sistemi olmaz AutoCAD'den attığınızda. İstediğiniz lokal koordinatlara aks olmadığı için gitmekte zorlanırsınız. Bu Set 2D View menüsü vasıtasıyla plan görünümlerini, düzlem görünümlerini kolayca elde edebilirsiniz. Devam edelim. Şu set limits'i gündüz de gösterdim ama bu da şöyle bir şey. Şu sağdaki pencereyi öncelikle bir XY planı 3 kotuna almayı deneyeyim. Evet. Mesela şu plandaki görüntüde y eksi 3'ten artı 3'e değil mi?
Y'yi ben 0 yaptığım zaman bir tarafını, yani şuradan itibaren şöyle bir pencere içine al demek istiyorum. Böyle bir pencere içine alırken de şu dikey 1 ile 2 aksı arasındaki elemanların tamamını seçmediğim için sadece ne gözükecek? AB arası gözükecek. Çerçeveyi şöyle sınırladım ben 0 ile 3 yapmakla. XY planında çerçeveyi 0 ile 3 yapmakla böyle sınırladım. Böyle sınırlayınca sadece AB elemanı gözükecek. Apply diyorum. Eksi 3 aşağıymış arkadaşlar. Daha doğrusu 0 ile eksi 3 ben şu noktayı seçtim. Dolayısıyla biraz önceki gösterdiğim yerine şu şekilde bir seçim alanı tanımlamış oldum. 1-2 arasında tam pencere çerçeve içerisine almadığım için sadece AB arasını gösteriyor. Bu da böyle bir şey. Şimdi devam edelim. Set Display Option'u biraz önce şuradan tıklayarak da göstermiştim. Buradan da girebiliriz. Ne işe yarar? Section. Mesela bu kesitler nedir? Şuraya kolon tanımladım 40'a 40. Şuraya kiriş tanımladım mesela 25'e 60. Hangisi 40'a 40 bu şekilde, hangisi 25'e 60, bunları görüntülemek istiyorsam section'a tıklarım. Apply dediğimde görüntülenir. Biz bir kesit atamadık. Daha orayı göstermedim size. Program kendisi FSEC diye bir kesit atamış. Hepsi de aynı kesit. Dolayısıyla section'ı seçince onlar gözüküyor. Şu local axis. Local axis'i tanımladığımda bakın geçen hafta anlatmıştım. Kırmızı 1 numara, yeşil 2 numara, mavi 3 numara. 1 numara çubuk doğrultusunda, 2 numara yükleme düzleminde, 3 numara eğilme ekseninde. Not in view dersem görüntüden frame elemanları kaldırır. Apply dedim. Sadece arealar varsa areaları seçer veya düğüm noktaları varsa düğüm noktalarını seçer. Düğüm noktalarına da mesela invisible dersem görünmez olur. Apply dedim, görünmez oldu. Şunlar restrain. Restrain şu anda işaretli gözüküyor. Bunu da kapatıp apply dersem restrain de gözükmez oldu. Yani buradan görüntüleme ayarları yapılabiliyor arkadaşlar. Şurada General Option var. General Option'da gündüz benim bilgisayarda hata oldu. Extrude deyince 3 boyutlu görüntüleme yapması lazım. Buraya atanan kesitin gerçek boyutlarıyla görüntüleme yapması lazım. Bakalım şimdi yapacak mı? Yaptı. Bakın gündüz bu olmadı.
Bilgisayar hata verdi. Nasıl bir kesit atanmış? I kesit. Çelik. Program kendisi default I1 kesit atamış. Biz biraz deminden beri böyle bir kesit üzerinde çalışıyoruz. I olduğunu göstermeye çalışıyorum ama tam bir güzel net bir görüntü şey yapamadım. Herhalde anlaşılmıştır. Şuradan 3 boyut diyelim. Şurada section dediğim zaman mesela kullandığım kesitler. Biraz önce de vurguladık bunu. Farklı farklı kesitler farklı renklerde gözüküyor. 40'a 40'lar pembe, 25'e 60'lar beyaz gibi ya da siyah gibi görüntülenebilir. Bizim buradakilerin hepsi aynı olduğu için hepsini pembe gösterdi. Materyal farklıysa mesela betonarme kolon çelik kesitse o materyalleri farklı farklı renklerde gösterir. Materyal olarak da hepsi aynı çelik. O yüzden tek bir renkte gösteriyor. Gruplamayı anlatmadım daha. Gruplamayı anlatınca sadece seçtiğim kolonları bir grup, kirişleri bir grup yaparsam Selected Groups'tan kolonları seçtiğim zaman kolonları gösterir. Kirişleri seçtiğim zaman kirişleri gösterir. Shrink Object dediğim zaman düğüm noktalarından kısaltarak elemanların parça parça gözükmesini sağlar. Her bir elemanı parça parça görmemizi sağlar. Fill Object frame elemanlarda etkili değil, area olması lazım. Alan elemanlarında Fill Objects daha bize görüntü sağlamada kullanılan bir şey. Show Bounding Box dediğim zaman Extrude komutuna ilave olarak bir çizgi şeklinde kutucuk içerisinde kesiti gösterir. Şuradan yaklaşalım. Evet, kesiti bir dikdörtgen kutucuk içerisinde gösterim sağlıyor. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Yeniden standart görünümümüze dönelim. Şu siyah oldu. Siyah olmasının sebebi de şuranın selected group olması. Objects'e tıklarsak yeniden mavi ekrana geldik. Evet. View menüsünde bakın şurada Rubber, Restore Previous, Zoom, Zoom Out var. Pan var. Bunların hepsi şurada mevcut. Sırayla göstereyim bunları. Bu Rubber Band Zoom dediği, bunu seçtiğim zaman pencere içine aldığım kısmı büyütür. Mesela şurayı büyütmek istiyorum. Tıkladım, burayı büyüttü. Şu bir önceki görünüme geri döndürür. Önceki haline döndürür buna tıklarsam. Önceden böyleydi görünüm, geri döndü.
Daha doğrusu buna tıkladığım zaman full görünümü içine alacak şekilde, ekran içine alacak şekilde düzeltme yapar. Mesela şu şekli şöyle kaydırdım. Gözükmüyor bir kısmı. Buna tıkladığım zaman hepsini içine alacak şekilde görüntüleme yaptı. Şu ise bir önceki görüntüye geri döndürür. Mesela şurayı şöyle büyüteyim. Bir önceki görüntüye geri dönmek istiyorum. Şu komuta tıkladığım zaman Restore Previous Zoom'a eski haline geri döndürüyor. Bir kere daha tıkladım. Bir önceki haline tekrar geri döndürdü. Şunlar büyütme ve küçültme. Artıya bastıkça büyütür. Eksiye bastıkça küçültür. Pan tuşuna bastığım zaman kaydırırım ekranı. Bunu mouse'un orta tekerleğine basarak da yapabilirsiniz. Mesela şu an ben basmıyorum pan tuşuna. Mouse'un orta tekerleğine basarak bunu bu şekilde kaydırıyorum. Evet. Kaydırdıktan sonra şuradan devam edelim View'dan. Measure var. Measure ölçü almak demek. Line'a tıkladığım zaman başlangıç noktasına, bitiş noktasına tıklıyorum. Bana birinci noktanın koordinatlarını veriyor. Şu nokta x yönünde eksi 3, y eksi 3, z 3. İkinci noktanın koordinatlarını veriyor. Son satırda da bu çubuğun uzunluğunu 6 metre olarak verdi. Bu çubuğun uzunluğunu ölçmek için bunu kullanabilirim. Ya da şöyle de yapabilirim. Buna sağ tıkladığım zaman şuradan location'a tıkladığımda çubuğun boyunu buradan da görüntüleyebiliyoruz. View menüsünde Show Grid, Show Axis var. Şu anda gri renkli gözüken grid, Show Axis dediği de şu eksenler. Grid'i kapatabilirim. Gözükmüyor grid. Axis'ı kapatabilirim. Axis gözükmüyor. Bunları görüntüden kaldırıp ekleyebilirim. Çok kalabalık projede gözü eğer yoruyorsa, rahatsız olan varsa bu şekilde kapatıp açabilir. Şimdi şu kolonu seçtim mesela. Şu View menüsünden Show Selection Only dersem sadece bu elemanı görüntülerim. Tıkladım. Bakın sadece bu görüntüde kaldı. Diğerlerini silmiyor aslında. Sadece görüntüden kaldırıyor. Yeniden View'da Invert View Selection dersem bu sefer seçili olanı görüntüden kaldırır. Seçili olmayanları görüntüye getirir. Tıkladım. Bakın sadece bu eleman yok. Tam invertini aldı. Tersini aldı. Diğer elemanları görüntüye getirdi. View'dan Remove Selection from View. Şu anda bir seçili eleman yok. Bir şeyi silmez. Show All diyeyim. Show All dediğim zaman her şeyi görüntüledik yeniden.
Şunu seçtim. Sadece bunu görüntüden kaldırmak istiyorum mesela. View, Remove Selection from View dediğim zaman görüntüden bu elemanı kaldırdım. Şu Restore Previous Selection to View dediği zaman da bir önceki seçime geri geldi. Yani bunu silmiştim. Silinmemiş halini bir önceki görünüme geri döndü. Refresh Window, Refresh View'de ekranı yenileme, pencereyi yenileme. Bu da şu açıdan kullanılabilir. Bazen modelleme yaptığımızda ekranda değişiklik yapmamıza rağmen görüntü eski halinde görünüyor olabilir. Şurada da kısa yolu var. Aynı şeyin. View'ın bakın şu düğme aynısı burada da var. Şunun ikisi analizle alakalı. Bakın şu kısmı komple şuraya kadar geldik. Şunlar analizde göreceksiniz. Refresh dediğim zaman ekranı yeniler. Bu şekilde modellemenizde yaptığınız güncellemelerden görünmeyenler varsa görünür hale gelir.